Yine güzel bir sabah. Bu, bu, bu da ne? Evim pembe olmuş. Bunu kim yaptı? Bunu kim yaptı? Kesin var ya Ece yaptı bunu. Pembe rengi bir tek Ece yapar. Başka kim yapabilir ki? Bebek Sonic mavi yapardı isteseydi. Ece geliyorum şimdi, senin o ağaç evi başına yıkacağım.
Çok acıktım ya. Birazcık tavuk pişirsem iyi olur. Pişin tavuklar, çok acıktım.
Şimdi geliyorum Ece. Bekle ben orada. Hop geldim. Ne yapıyor acaba? Bakayım şöyle camdan. Aa, camdan çıkamıyorum. Gözükmüyor camdan, şöyle gireyim o zaman. Aha, burada bir şeyler pişiriyor. Ben şimdi ne yapacağımı iyi biliyorum. O ateşi söndüreceğim. Bakalım şuradaki çubukla birlikte söndürürüm diye düşünüyorum. Geçil bakayım şuradan. Şunu şöyle söndüreyim. Evet. Ha ha ha. Nasıl oldu Ece?
Ya Enes ne yapıyorsun ya? Neden geldin evime? Neden yaptın?
Neden mi yaptım? Bir de bana soruyor musun bunu utanmadan? Benim evimi niye pembeye boyuyorsun?
Ne? Senin evini ben pembeye boyamadım ki.
Kim boyadı o zaman? Sen boyamadın da kim boyamış olabilir?
Şey şey ben aslında bili, biliyorum da ben utanı korkuyorum.
Ece sakin ol. Kim yaptı bana söyle. Olur mu?
Ya benim de biraz parmağım var ama çok değil.
Biliyordum, biliyordum, biliyordum. Aha, yerdeki bu spreyden anlamam gerekiyordu. Demek bununla birlikte yaptınız he. Yazıklar olsun. Şimdi ben de senin evini şöyle boyayayım ha. Nasıl, güzel mi, güzel mi?
Hayır dur yapma. Ya lütfen ben yapmadım, bir tek bebek Sonic de yaptı.
Ha? Bebek Sonic de mi yaptı?
Evet onun planıydı, beraber boyadık ya ama o daha fazla boyadı.
Sana gününü göstereceğim. Bebek Sonic'e de göstereceğim. Şimdi gidiyorum onun yanına. Gel buraya Bebek Sonic. Ben sana şimdi gününü göstereceğim. İşte Bebek Sonic'in evi. Nerede bu çocuk? Bebek Sonic! Bebek Sonic! Neredesin? Aha burada. Ne yapıyorsun sen burada?
Ne oluyor ya? Ne işin var senin benim evimde Enes amca?
Ne işin mi var? Benim evimi kim pembeye boyadı?
Ee, ben bir şey yapmadım.
Ben biliyorum kimin yaptığını. Biliyorum biliyorum. Senle senle Ece yaptınız he.
Ya, ben yapmadım. Sadece Ece abla yaptı. Ben sadece izledim.
İzledin demek he. İzledin. O boyarken izledin.
Şey birazcık da ben de boyamış olabilirim ama az.
Ama Ece öyle demiyor. En fazla sen boyamışsın.
Yalan atıyor Enes amca.
Ben bu olayı çözeceğim. Bu olayı çözeceğim. Bittiniz siz. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bunlara bir ders vermek gerekiyor. Hem Ece'ye hem Bebek Sonic ayrı ayrı. Evet, gizli yerimi açtım. Hemen tekrar geri kapatacağım. Geldim. İşte burası. Tada tada. Burada görmüş olduğunuz Optimus Prime'ların hepsi aslında çok özel bir amaçlara hizmet ediyorlar ama bu sefer troll için kullanacağım bunları. Çok üzgünüm. Burada bebek Optimus Prime var. Burada normal Optimus Prime var. Burada ise karanlık Optimus Prime var. Buna dönüşmek istesem de dönüşemiyorum. Bunu bakalım şunlara geçtikten sonra dönüşeceğim. O da büyük ihtimalle videonun sonlarına doğru ya da ortalarına doğru olacak. Emin değilim. Hazırsanız ilk olarak şu bebekten başlayalım. Trolleyeceğim onları. Aklımda çok güzel bir plan var. Yapacağım şey şu, size anlatayım arkadaşlar. Bu bebek Optimus Prime'la gideceğim. Kendimi sevdireceğim. Ardından yaramazlık yapacağım. Sonra büyük Optimus Prime'la geleceğim. Bu başarılı geçtikten sonra ve bununla da patlatmalara ya da yakmalara ya da öldürmelere başlayacağım.
Bununla birlikte bir mesaj vereceğim bir de. Burada kötü bir tane Optimus Prime gelecek ve sizi yok edecek diye. Ona göre gardınızı alın falan diye. Aslında yardım için yani gelmiş olacak. Birazcık da troll yapacağım. Bununla ise darma duman edeceğim arkadaşlar. Onlarla savaşacağım. Onları yok edeceğim. Bastım. İşte oldum. Bebek Optimus Prime. Yürü, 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 yürü. Koş koş koş. İşte geliyorum şimdi. Bebek Optimus Prime geliyor. Hemen şurayı kapatalım tekrardan. Neredeymiş bakalım bebek Sonic. Şimdi tatlı rolü yapacağım. Sonrasında yaramazlaşacağım. Tık tık tık. Kimse var mı evde? Ben geldim. Bebek Optimus Prime.
Aa, bu ne? Ana!
<laughs> Beni sevdi.
Selam kanki, hoş geldin. Arkadaş olalım mı?
Şöyle zıplayayım. Evet evet arkadaş olalım.
Vay, benim arkadaş olmak istiyorsun, hoş geldin. Burası benim evim. Burada yaşıyorum ben. Gel yukarıyı göstereyim sana.
Göstersin göstersin. Ben şimdi ona ne yapacağım biliyorum. Aha burada da yatıyor galiba. Burada da ee, aa, aklımda çok iyi bir şey var. Bebek Sonic'i burada yatıracağım. Evet evet. İntikamımı alacağım.
Orada orada istersen sen yatabilirsin.
Hayır şöyle vurayım. Şöyle orada sen yatacaksın gibisinden. Burada sen yatacaksın.
Hey, burada ben mi yatayım? Sen sen, sen yatamaz mısın? Robotsun zaten.
Hayır yatamam. Şöyle kafamı sağa sol yapayım. Hayır.
Ee, şey, iyi madem. Ee, misafirsin, sorun yok.
<laughs> Yaşasın. Şimdi şurada televizyonu var. Ne yapabilirim ki televizyonu? Şöyle ayağımla tekmeleyeyim şöyle.
Hey, dur bakayım, ne yapıyorsun ya? Hey, ne yapıyorsun ya sen? O televizyonu kıyma, çok pahalı.
<laughs> Arkadaşlar bakın şimdi tekrar tekmeleyeceğim. İnşallah kırılır. Şöyle şöyle al bakalım. Aha kırdım.
Lan sen ne yaptın? Oğlum kıydın ya.
Şimdi de şu televizyonu şöyle yedim.
Lan oğlum git lan buradan. Git gelme bir daha.
Sen kimi kovuyorsun? Sen al şöyle tekmeleyeyim şöyle ayağımla. <laughs> Çok iyi. Tamamdır. Bebek Sonic'e güzel bir zarar verdim. Gördüğünüz gibi televizyonu kırdım ve sonrasında afiyetle yedim. Sonuçta ben bir tane otobotum. Bakalım Ece ne yapıyor? Aha orada. Ha ha ha. Elime bir tane içecek aldım. Bu içeceği ona vereceğim ama şimdi vermeyeceğim. İlk olarak kendimi sevdirmem gerek. Çünkü güvenini kazanmam lazım. İlk olarak verirsem bu ne deyip içmeyebilir. Böyle bir anda içmesi gerek verince. Şöyle bir tane vurayım.
Ay, ne oluyor be? Ay sen nesin böyle, çok tatlı.
Aa sevdi beni, sevdi. Yaşasın yaşasın. Zıplayayım da şöyle eğleniyormuşum gibi.
Senin ismin ne, çok tatlısın sen.
Böyle konuşamıyormuşum gibi yapayım. Üzülmüşüm gibi yapayım şöyle. <laughs>
Ya kıyamam, tamam tamam. Senin ismin Bebek Prime olsun, Bebek Prime.
Bebek Prime mı? Evet güzel isim vallahi. Şöyle zıplayalım da güzel isim olduğunu söyleyelim.
Bana ağaç kırmada yardım eder misin? Sen, sen benim oğlum ol.
Oğlum mu? Oha! Bu beklediğimden de hızlı oldu.
Al bakalım oğluşum Bebek Bana biraz ağaç kır.
Tamam, şöyle zıplayalım zıplayalım. Şimdi kıralım şuna birazcık ağaç. O sırada da şöyle gözüne girmeye çalışayım. Hatta bir tane çiçek vereyim ona. Aa vallahi kesin var ya. Dur bekle, şu çiçeği verelim. Al bakalım, şöyle çiçek vereyim.
Ya canım oğluşum, annesini ne kadar çok da seviyor.
Aha, evet evet çok seviyorum. Birazdan sana öyle bir şey vereceğim ki altına yapacaksın, altına.
Al oğluşum, ye şunlardan biraz.
Ha? Bu ne ya? Ben yemem ki bunları. Ben ben normal bir insan değilim. Kafasına bir tane şöyle vurayım ya. Allah Allah.
Ne vuruyorsun oğlum ya? Sen aa doğru. Sen sen şeysin. Evet, sana enerji lazım.
Ha evet, zıplayalım şöyle, zıplayınca anlıyor. Şimdi şu odunları kırmaya devam edelim. Bir on beş tane odun yapsam yeterli olur.
Oğlum sen bana yirmi tane odun verir misin?
Ya on beş dedim, yirmi oldu ya. Of of, neyse. Keşke başka bir şey dileseydim de belki belki daha azı gelirdi. Bunu da kır. Oo, bu ağaç ne kadar uzunmuş böyle. Kır kır gitmiyor, bitmiyor. Kır. Aha bir tane daha var. Neyse aşağı inelim. Kaç tane oldu? on beş, on, on iki, on üç, on üç tane oldu. Şuradan da biraz kıralım. on dört, on beş, on altı, yes yirmi oldu. Ben sana şimdi göstereceğim gününü. Nasıl verebilirim ki bunu ya? Düşünüyorum, düşünüyorum. Ha, aklıma çok iyi bir plan var. Tamam tamam. Gel bakalım, gel böyle gel anne iş.
Oğluşum yaptın mı yirmi tane?
Hı hı, yirmi tane yaptım.
Ay karnım da çok acıktı, susadım da.
Aha, şimdi tam sırası işte. Al bunu al, bir de bunu al.
Aa oğlum bu ne? Çok teşekkürler.
<laughs> İç onu iç. Evet çok güzel bir şey o. Hadi iç iç iç. Aha işte.
Aa teşekkürler oğlum. Oh, ne kadar güzelmiş bu. Ah karnım. Ah oğlum. Karnıma bir şeyler oluyor.
Ha ha ha. Planım işe yaradı.
Ah, ah karnım. Ah,
Aha. Aa bakayım. Ay bakın bakın işte. Cırcır oldu. İshal yaptım onu. Şuna bakın, her yere kakasını yapıyor. Ece'ye bakın. <laughs> Aa, işte bu. Şimdi eve doğru götüreyim onu. Evine de yapsın. Evini temizlemek zorunda kalır.
ah, karnım çok kötü. Eve gitsem iyi olur.
<laughs> Yaşasın be, yaşasın.
Oğlum sen bana ne verdin Bebek Prime? Allah seni kahretmesin.
<laughs> Yes be yes. İşe yaradı işte bu. E, o evine giderken de bir sürü bir sürü yapıyor. Altına kaçırıyor baksanıza resmen. Yolda giderken altına yapıyor.
Ay şimdi şurada merdivenden aşağıda bırakacağım.
Ha, sakın gitmeyin, ben en iyisi. <laughs> Yeterli. Tamamdır, bence bu seviyeyi kesinlikle geçtik. Şimdi bakalım ikinci seviyeye geçebiliyor muyuz? Çok merak ediyorum. Evet geldik, tekrardan buradayız. Butonumuz gitmiş. Galiba görevimiz başarılı. Şimdi sıra normal Optimus Prime'da. Evet işte karşınızda Optimus Prime. Çok güzel değil miyim ya? Şuna bakın arkadaşlar. Woohoo! Acaba buna dönüşebiliyor muyum bilmiyorum. Nasıl dönüşeceğimi de bilmiyorum tabi. Nasıl dönüşüyorum acaba?
Trafeland çok eğlenceli ya. Bu gerçekten Optimus Prime ben çok seviyorum ya. Bumblebee'yi de çok seviyorum. Siz en çok kimi seviyorsunuz arkadaşlar? Hangi karakteri? Bumblebee mi, Transformers'tan kimi seviyorsunuz? Yorumlarda yazın. Aha, bebek Sonic burada.
Evet işte mükemmel olan Sonic'in bitiyor.
Buraya oha, kendisinin heykelini yapmış. Ulan bu çocuk gerçekten akıllanmaz.
Ay, oh, bu da ne lan?
<laughs> Aa, beni gördü. Baksanıza arkadaşlar, kocamanım. Acaba ne yapacak?
O, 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 Optimus abi. O, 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 nasılsın abi?
<laughs> Arkadaşlar elimde bakın ne var. Bam!
Yana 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 Optimus abi. Optimus abi hani biz aynı takımdayız abi. Optimus abi.
<laughs> Şimdi chatten bir de ona yazacağım arkadaşlar. Buraya çok kötü birisi gelecek. Yazdım. Bakalım ne diyecek.
Bu ne çok kötü bir şey. Kim gelecek abi? Gelmesin lütfen ne olur.
<laughs> Korkuyor korkuyor.
Abi kim gelecek yazsana.
Hemen yazalım. Dark Optimus Prime. Dark Op Optimus Prime sizi yok edecek. Enes çağırdı onu. Aha yazdım.
He? Be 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 Enes amca mı? Ne, ne, neden öyle bir şey yaptı?
<laughs> Bakın korkudan eli ayağı birbirine girdi. Şimdi yakacağım burayı. Ben de Dark'a benziyorum. Yan yan.
Olamaz. Yangın yağıyor. Olamaz hayır. Ben buna onu aylarca emek verdim. Yanamaz. Bu kadar kolay bitemez. Hayır.
Ha yanıyor yanıyor. <laughs> Yardım edeyim bir dakika. O kadar kötü olmayayım. Sadece Enes kankama geldim falan diye şeyler yaparım. <sighs> Harbiden yanıyor. Dur dur, bu kadar emek verdi buna bebek Sonic. Şunu kıralım, yazık ya. Hayır, gidiyor gidiyor. Heh, tamam söndürdük galiba. Yanan var mı başka?
Ya sen ne yaptığını sanıyorsun? Optimus Prime seni. Anam. Optimus abi. Kuşuya bakma.
Bana bir daha bulaşma çocuk. Wow, bam. Ha ha ha.
E, o Optimus abi sen iyi değil misin? Niye bana kötülük yapıyorsun?
Bunu da hemen chatten yazalım. Enes benim kankeke kankam yani, onunla bir daha, hatta şöyle yazalım, ona bir daha troll yapma.
Ee, e, oğlum Optimus abi oley oley kuşuya bakma.
<laughs> Tamamdır, anlaştığımıza göre artık gidebilirim. Birazcık da şurayı yakayım şöyle.
Optimus abi anlaşmıştık hani. Hani anlaşmıştık?
<laughs> Şimdi Ece'nin yanına gitme vakti. Bakalım o ne yapıyor.
Ulan ben bunun gibi Optimus'u var ya. Allah kahretmesin. Yanıyor her taraf, yanıyor, yanıyor, yanıyor. Of ya, aylarca emek verdim ben buna ya. Karanlık Optimus Prime gelecekmiş, Dark Optimus Prime. Evimi güçlendirmeliyim. Böyle olamaz. Hemen bunları düzelteyim, sonra evimi güçlendireceğim.
Evet, Ece'nin evine doğru gitme vakti. Bakalım evinde mi, neredeymiş görmüş oluruz. Hop girdim bakalım Ece. Aa!
O ne oğlum? O ne yapmış? on kilo sıçmış. Ulan bunu ben istesem yapamam. Nasıl sıçtı bu böyle? Oha! Kapat şurayı, kapat. Acayip kötü kokuyor. Nerede bu kız? Aa, gördüm. Orada. Madene iniyor. Hemen gidelim yanına. Bakalım neler yapacak. Beni görünce acaba şok olacak mı? Oo! Burası köyün en tehlikeli madeni. Burada Ece hayatta kalamaz ki. Ben dokunmasam bile hayatta kalamaz.
Ay ne kadar güzel ya burası. Lavlar, lazerler. Gerçekten çok beğeniyorum burayı. Kim yaptıysa ellerine sağlık, mükemmel olmuş.
Manyak bu kız ha. Arkasındayım şu an, görmüyor. Lava atsam mı ya? Yok yok. Lava atmayacağım. Şöyle öne geçeyim.
Ay! Ay! Sen de kimsin? Aa, Bebek Prime oğlum, büyüdün mü?
Ne bebek Prime'ı be? Ne bebek Prime'ı?
Ay oğlum! Oğlum ne yapıyorsun annene? Annene yapma bunu.
Al sana annem, anne de yok. Ben bebek Prime değilim.
Ay ay! Patladım.
<laughs> Söylemiştim size arkadaşlar Ece burayı yapamaz diye. Dur bir dakika, eşyalarını tekrar buraya gelip alacak. Ben öyle düşünüyorum. O sırada da aklımda çok güzel bir plan var. Buranın sonuna bir tane sandık ekleyeceğim. Ama gerçek bir sandık değil, hazine sanacak o da büyük ihtimalle. Ve almaya çalışacak. Boom! Trollümüz başarılı. Hemen şöyle zıplayarak geçelim şuralara arkadaşlar. Ben çünkü Optimus Prime'ı hızlı bir şekilde geçebilirim. Geldim. Evet, sınırlı yaratıcılık moduna geçtim arkadaşlar. Şimdi burayı güzel bir şekilde açmam gerek. Ve sonrasında Ece'nin buraya düşmesini sağlamam gerek. Bunu da nasıl yapacağımı çok iyi biliyorum. Çünkü ben bu trolü çok kez yaptım. Çok güzel bir troll. Hemen şuraları şöyle açalım. Şimdi sandığımızı şuraya koyacağız. Şunu kıralım. Bir dakika, olmadı. Tekrardan koyacağım. Ve gravel koyacağım evet arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Gravel'la birlikte Ece'yi aşağıya düşüreceğim. Şimdi bu sandığın altına gördüğünüz gibi, hatta şurayı da açalım. Bu sandığın altına, Allah, sandığı da kırdık ya. Neyse bir dakika, şimdi tekrar koyalım. Bu sandığın altına arkadaşlar bir tane T N T koyuyoruz. Ama tabii ki de ilk olarak T N T koyalım. Gravel'lar düşmesin. Heh. Şimdi T N T'mizi koyduk. Sonra bütün burada gördüğünüz tabelaların hepsini buraya bağlıyoruz. Ece gelmeden hızlı olmam gerek. Eğer görürse beni anlayabilir. Böyle gördüğünüz gibi hepsini buradaki T N T'ye bağlıyorum. Bakın hiçbiri taşa bağlı değil. Buna dikkat etmeniz gerek. Siz de bunu bu arada arkadaşlarınıza yapın. Çok güzel troll ve kesinlikle yenilebilir troll. Böyle taşlarla be- beraber bir şey varsa burada kesinlikle fark etmezler bunun T N T vesaire olduğunu. Aşağıya da T N T yapacağım ben şöyle birkaç tane. Buraya da gelince patlasın bu T N T'ler. Direkt Ece yok olsun. İsteğim o. Hemen şunu şöyle yapalım. Tamam, hazır. Bakalım Ece gelince ne yapacak? Şu an burayı açtığında aşağı düşecek ve bum bum bum.
Of ya, eşyalarımı sonunda buldum. Ay en azından ishalim geçti de şu an rahatım. Ama ishalim olsaydı yapamayabilirdim burayı. Devam edeyim. Buranın sonunda ne olduğunu çok merak ediyorum. Bebek Prime oğlum da oraya doğru gitti. Onu da görmek istiyorum. Ay ya! Canım oğlum bekle beni. Anneciğim Geliyor. Oğlum.
Evet, Ece göründü.
Oğluşum ben geliyorum annem.
Halen anne diyor ya. Halen anne diyor. Benim farklı birisi olduğumu anlayamadı galiba. Çok benziyoruz aslında bebek Optimus'a da. Doğru söylüyor. Gayet normal <laughs> bence böyle anlaması. Bakalım şu sandığı açınca ne olacak? Hemen şöyle zıplayalım sandığın üstünde. Aç anne bunu.
Oğlum bunu mu açayım?
Evet evet anne, git onu aç. Evet onu aç.
İyi tamam oğlum, açayım bari. Seni mi kıracağım? Ay açtım o. Aa, oğlum.
<laughs> Evet arkadaşlar, söylemiştim. Çok güzel oldu bakın bu troll. Ne güzel yedi ama çok iyiydi. Şimdi gideceğim ve son Dark'a geldik arkadaşlar. Hazır mısınız Dark için? Ben hazırım. Bakalım ne özellikleri var ve yapacağım troll onların evini yok etme olacak. İntikamım böyle küçük olmayacak. Büyüğünü yapacağım. En büyüğünü. Bir daha bana bulaşmamayı öğrenecekler. Evet. Karanlık yani Dark Optimus da buradaydı. Bakalım etrafta kimse var mı? Görmüyorlarken inelim hemen aşağı. İn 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 in. Tamamdır, kapattım, süper. İşte evet, buradaki buton gitmiş. Son olarak Dark Optimus kaldı. Aa, işte karanlık olarak geldim. Ve bir tane özel gücüm var. Bunu ne için kullanacağımı iyi biliyorum. Ha? Ne yapmış bu bebek Sonic buraya? Şuna bakın arkadaşlar.
Hoş geldin kayanlık Optimus. Sana hazırlandım ben de.
Bak bak bak. İyi o zaman. Oo, bu da ne? Taretleri var. Aa, ben sana şimdi günü göstereyim. Füze, ateş, bom.
Olamaz, füze atıyor lan bu. Anam.
Görüyor musun bu füzeleri? Sana şimdi göndereceğim. Alın bakalım.
Anam füze geliyor lan.
<laughs> Aa, olamaz. Aa! Hemen bu füzeden kurtulmam lazım. İşte bu. Huu. Sonra hayır, olamaz.
Gel bakalım hadi bundan da kuytuyu da görelim. Anam kuytuydular.
Hayır, kendi evime vurdum. Olamaz, olamaz. Ben şimdi şuna gününü göstermem lazım. Al bakalım sana füze, bomba. Görüyor musun?
Hayır olamaz.
Ha? Ne oluyor ya, füze patlamadı. Neyse. Ha, yer açıldı mı alttan? Açılmış galiba. Geliyorum şimdi. Aha, işte bu. Hayır, taretlerini kırmam gerek. Kır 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 kır. Kıramıyorum da. Boyum yetmiyor. Evet. Aa! Olamaz, füze atıyor. Huu. Evet, ağaçların üstünden girebilirim. Ya buraya kötü taret. Yok ettim. Tek atıyorum taretlere. Al sana. Aa, işte evinin içindeyim. Hoppala. Bam.
Hayır evime eve giremezsin. Hayır sana.
Al sana. Aşağıya gönderdim valla. Bakayım. Oo, olamaz olamaz olamaz. Tekrar çıkıyor. Evini patlatmam lazım.
Evimi patlatamazsın. Seni Geberteceğim.
Anam bu taretler nasıl tekrar geldi? Gitmiyorlar mı ya? Kırılmıyor mu bunlar? Alsana alsana. Kırılın kırılın kırılın. Sen de kırıl sen de.
Hayır. Onlar kıyılmaz canım benim. Sen bittin.
Aha burada. İşte bir tane füze sıkı suratına attım. Hemen şuradan geri yukarı. Ya siz nasıl tekrar geliyorsunuz oğlum? Al sana al sana evini patlatma sırası. Bana karşı gelirsin ha. Bana karşı gelirsin. Seni şimdi yerin dibine gömeceğim. Gömdüm mü? Gömemedim galiba. Evet burada. Yerin dibine doğru gömmeliyim. Al sana. Al sana. Al.
Anam nerede lan bu? Anam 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 anam. Hayır. Hayır. Oh, oh, oh. Yavaş yavaş yavaş. Gel lan buraya.
<laughs> Evet ne oldu? Gördün mü? Şimdi seni var ya tokatlayacağım. Gel buraya. Aa!
Aa!
Ha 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 ha. Karanlık Optimus Prime'a kimse karşı gelemez. Şimdi sıra evini patlatmada. Gebertsin. Hadi bakalım al senin evini. Bir daha da Enes Arslan'a bulaşmayacaksın. Hemen chatten yazalım. Enes'e bir daha bulaşma. Sonun daha kötü olur. İşte bu. Var ya şu an acayip bir şekilde korkuyordur bebek Sonic. Biraz abartmış olabilirim ama hak etti. Sıra kimde? Ece'de.
Benim evime saldıramazsın. Seni kötü Optimus.
Demek öyle he, kötü Optimus. O zaman al bakalım. <laughs> Ne yaptı bu, evine kaçtı galiba. Oo silah almış gelmiş. Bak bak şu ağacı yıkayayım da şimdi evin yıkılsın.
Sakın sakın yapma onu.
Bir tane de şuna roket atayım şöyle. Bam! Ha ha ha! Kırılsın mı ağaç?
Hayır. Ay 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 ay. Oy, eyvah. Yapma lütfen.
<laughs> Silah bile kullanamıyor ya, şu eziğe bakın. İşte bu ezik benim evimi boyadı. Bir de bebek Sonic'in aklına uyup. Nereye gitti bu? Nerede? Aha burada.
Lütfen lütfen yapma.
<laughs> Ya ezik ya. Kıyamadım arkadaşlar şimdi. Bir tane roket atayım da bırakayım. Bebek Sonic bana çok karşı geldi. O yüzden onu var ya yok ettim. Ama biraz abartmış olabilirim. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra bir daha bana bulaşmasınlar. Al bakayım sana. Sen de kaybol.
Yapma.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir tane de şunu şöyle atarsam. Anam. Ona ya. Ne oluyor? Ha! Lan! Patlasana oğlum. Ben sana o kadar para verdim lan, bu Optimus Prime'lara o kadar para verdim. Pat Aa, yok oldu bir de. Allah kahretmesin. Lan oğlum patlasanıza. Lan yukarıda patlayacaksın yukarıda. Lan oğlum yukarıda patlasanıza. Aa, aa, tamamdır patladı ya. Of ya o kadar para verdim tamam. Ece'nin eve bak, mükemmel, harikulade oldu, harikulade. Evet görevlerin hepsini tamamladık. Şimdi sıra kendime dönüşmekte. Arkadaşlarıma şimdi göstereceğim. Bakalım ne tepki verecekler. Bebek Sonic burada, Ece de gelir herhalde.
Of of canım evim.
Buraya bakarsa göstereceğim bebek Sonic. Şöyle önüne geçelim.
Ha, yine geldi, yine geldi. Ne var lan, ne var? Her şeyi yıktın, patlattın zaten.
Şimdi kendimi göstereceğim bebek Sonic'e. Bakalım ne düşünecek. Merhaba bebek Sonic. Sürpriz.
Ne yaptın sen lan? Sen yaptın ulan, bir evini boyadın, ne yaptın lan benim evimin haline bak. Ulan seni gibi amca olmaz olsun var ya. Seni sevmiyorum, git başımdan git.
Tamam tamam özür dilerim, gel gel. Özür dilerim tamam bebek Sonic.
Git ya, evimin haline bak. Bu eve bak ne kadar para verdim biliyorsun değil mi? Of of, ne yapacağız şimdi?
Yardım ederim sana. Bir daha benim evimi boyarsan yardım falan etmiyorum.
<laughs> Tamam, ben de özür dileyim. Bu kadarını hak etmedim ama.
İğrenç ağlıyorsun bebek Sonic. Tamam tamam sorun yok. Bunu hallederiz ya. Biliyorum bu kadar hak etmedin ama bunu yapmam gerekiyordu. Kusura bakma, hep bunu yapıyorsun. Hep bunu yapıyorsun.
Sen ne yapıyorsun sen de? Sen de yapmıyor musun?
Tamam haklısın ya, ben de yapıyorum. Gel hadi öpeyim seni, barışalım.
Beni öpeceksin. İyi tamam hadi yanamdan öpeceğim bari.
Yanından mı? Tamam dur öpeyim. Dur dur. Canım benim, canım dostum.
İyi tamam o zaman. Aa, barıştık mı?
Barıştık. Bir de Ece'nin yanına gidip göstereceğim. Bakalım onun ne, nasıl şok olacak mı?
Tamam tamam, ben de geleyim ben de.
Tamam o zaman hadi sen de gel. İşte Ece orada. Ece, Ece merhaba.
Neredesin sen Enes? Evimizi Optimuslar yok etti.
Ee, şey.
Ece abla, Enes amcaymış o. Ne? Gerçek mi?
Evet gerçek Ece.
Ay inanmıyorum aşkım sana, sen yapmazsın değil mi?
Ee, şey. E, şöyle kanıtlayabilirim sana bak. Sürpriz. Al sana bir tane bir tane şöyle patlatayım.
Allah seni kahretsin çocuk.
Aa, aa, tamam tamam özür diledim. Bak tamam evini senin de yapalım beraber ya. Ama benim evimi boyadınız. Siz de hak ettiniz yani. Kusura bakma. Allah Allah şurayı da kapatalım arkadaşlar görmesine. Kaç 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 kaç.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Ha, öldürün öldürün onu öldürün. Beni öldürmeyin.
Seni geberteceğim. Neden yaptın neden aşkım?
Yapmam gerekiyordu. Kusura bakma.
Ece abla yeter, çok fazla oluyor yeter. Sen karışma bebek Sonic, karışma.
<laughs> Kaos çıktı arkadaşlar. Ben bu videonun burada sonuna gelirim. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için lütfen like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.